İnsanlar neden Yemen'in kontrolündeki Sokotra Adası'nı unutuyor? Yaklaşık 60 bin kişinin yaşadığı bu adanın temel geçim kaynakları balıkçılık ve keçicilik. Ada fakir olmasına rağmen çok güzel. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan sıra dışı ağaç türlerine ev sahipliği yapıyor. Bunlardan en ünlüsü kesildiğinde kırmızı öz su akan, büyük bir mantara benzeyen ejderha kanı ağacı. Ayrıca şişkin gövdeli ve gül yetiştiren salatalıkla akraba bir ağaç türü de var. Sokotra, gezegenin en zorlu iklim koşullarından birine sahip, modern altyapı çok yetersiz ve turizm neredeyse hiç yok. Bunun nedeni, adanın 6 milyon yıldır dünyadan izole olması ve doğanın kendine özgü bir evrim geçirmesidir. Adadaki ağaçlar, dünyanın en uzaylı görünümlü ağaçları arasında sayılıyor. Manzara ise adeta bir bilim kurgu filminden çıkmış gibi. Devasa kum tepeleri. Bir gün bu eşsiz adayı ziyaret etmek ister miydiniz?